İstanbul'un da aralarında olduğu 7 ilde düzenlenen DHKPC operasyonunda gözaltına alınan avukatların açlık grevine başladığı öğrenildi. Emniyet önünde ve Taksim'de ise protestolar vardı. Başbakan Tayyip Erdoğan Gaziantep'te toplu açılış töreninde konuştu. Erdoğan'ın gündeminde terörle mücadele vardı. Erdoğan terör örgütü silah bırakmadıkça, saldırılarına son vermediği sürece mücadeleyi kararlılıkla sürdüreceğiz dedi. Bulgaristan'da çoğunluğunu Türklerin oluşturduğu Hak ve Özgürlükler Hareketi lideri Ahmet Doğan'a silahlı saldırı girişiminde bulunuldu. Saldırganın silahının tutukluk yapması üzerine Doğan yara almadan kurtuldu. Etkisiz hale getirilen saldırganın bir üniversite öğrencisi olduğu açıklandı. Gazeteci Hrant Dink ölümünün 6. yılında öldürüldüğü yerde Agos gazetesi önünde anıldı. Dink'in eşi Rakel Dink pencereden yaptığı konuşmada "İyilik eden yok, herkes suç işliyor" dedi. Anma töreninde dünyaca ünlü Amerikalı yazar ve dil bilimci Chomsky de bir konuşma yaptı. Usta gazeteci Mehmet Ali Birand son yolculuğuna uğurlandı. Teşvikiye Camii'ndeki cenaze törenine başta Cumhurbaşkanı olmak üzere çok sayıda siyasetçi, iş adamı, sanatçı ve meslektaşı katıldı. Mehmet Ali Birand'ın ardından Türkiye bu kez akademi dünyasından önemli bir ismi kaybetti. Profesör Toktamış Ateş bir süredir tedavi gördüğü Çapa Tıp Fakültesi Hastanesi'nde çoklu organ yetmezliği nedeniyle hayata gözlerini yumdu. 9 bülteni bu haberle sona eriyor. Gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız. Ayrılmayın. Bültenimizin hemen ardından Simge Fıstıkoğlu ile Burası Hafta Sonu izleyebilirsiniz. Hoşçakalın.